Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde artık köklü sayıların son konu anlatımı. Tamam. Bundan sonra testlerimiz olacak. Geçen dersimizde ne yapmıştık? Kısaca ondan bahsedelim. Eşlenik kavramından bahsetmiştik. Bu gerçekten çok önemli arkadaşlar. İç içe geçen kökler vardı. Onlar nasıl çözülüyordu? Onlardan bahsetmiştik. Bir de son olarak bir tane orijinal bilgi notumuz vardı arkadaşlar. Kökün içerisinde gizlenmiş gizli tam kareler vardı. Değil mi? Örnek vereyim. Mesela hatırlayacaksınız o örneği de. Kök içerisinde e, neydi? dokuz artı işte iki kök yirmi. Bunun sonucu neydi? Öyle iki tane sayı olacak ki yazacağım ki ben buraya çarpımları yirmiyi, toplamları da dördü verecek. beş ve dört demiştik. Hatırladık mı arkadaşlar? E dolayısıyla bunda ne oluyordu? Bu yazdığımız sayıların köklerini alıyordum. Kök beş artı kök dört diyordum. Kök dört, e, kök dört zaten iki idi. Dolayısıyla kök beş artı iki gelmiş oluyordu. Tabi bunu kullanabilmemiz için de buradaki derecenin çift olması lazım. iki olması lazım. Bir de burada iki çarpanının olması gerekiyordu arkadaşlar. Hatırladınız değil mi? Evet, güzel. Şimdi ne yapacağız? Ee, bu öğrendiklerimizle ilgili uygulama sorularımız var arkadaşlar. Hemen onlara başlayacağız. Aşağıdaki köklü işlemlerin en sade halini yazınız diyor. Yazalım hemen. Bak iç içe geçmiş kökler var arkadaşlar. O zaman ne yapıyordum? Köklerin derecelerini çarpıyordum. iki ile üçü çarptığım takdirde ne gelecek? altı gelecek. on bir burada zaten. Tamam. Şimdi bak iki tane yine iç içe geçmiş kök var arkadaşlar. Fakat ben ne yapacağım? Önce şuradaki ikiyi şu kökün içerisine yerleştireceğim. Nasıl yerleştiriyordum? Buradaki dereceyi kuvvet olarak alıyordu değil mi? Tamam. Şu içerideki kök de dursun. Şu ikiyi de şu üçün yanına geçirdim. Diğer kökün yanına geçirdim. Nasıl oluyor? Hatta şöyle yapalım ya. Niye oraya sıkıştırıyoruz? Şöyle değil mi? iki. Üçüncü dereceden bir de burada üç var arkadaşlar. Şimdi önce bunu ne yapacağım? Şunun içerisine atacağım. Kökün derecesini alacak. Dıştaki kök duruyor. Şimdi içteki kökü de yaptım. üç, ikiyi de üçün yanına gönderdim. iki üzeri üç çarpı üç oldu. Değil mi? Evet. E şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki köklerin dereceleri yazılmadıysa iki değil mi? Evet. Köklerin derecelerini çarpacağım. iki kere iki dört olacak. ikinin küpü sekiz. sekizde de üçü çarparsam dört gelmiş olacak. Tamam. Bu şekilde. Şimdi şuraya bakalım. Şuradayız. Ee, önce ne yapacağım arkadaşlar? Bakın. Tane tane yapıyorum. En dıştaki duruyor. Şuradaki beşi önce şuradaki kökün içerisine e, göndereceğim. Burada yazılmıyorsa ne yapacak? Dereceyi arkadaşlar üst olarak alacak. Yani beşin karesi çarpı beş. Bir de içte bir tane daha kökümüz var. Oradaki sayımız da ne arkadaşlar? beş. Bak beşin karesiyle beş üzeri biri çarparsam çarpım durumunda ya. Tamam, tabanlar eş, eşit. Çarpım durumunda üstlerini toplayacağım. E beşin karesiyle bak beşin karesiyle beş üzeri biri toplarsam ne olacak?
Daha doğrusu üstlerini toplarsam beşin küpü yapacak. Şimdi ne yapacağım? Bak buradaki sayıyı da ne yapacağım? Buraya geçireceğim arkadaşlar. O zaman dışarıda dördümüz var. İçeride bir kökümüz var. En içte bir tane daha kökümüz var. Tabi bunu ne yapacağım? beşin küpü ya. Bak beşin küpü. E bir de şuradaki iki var. Bu dereceyi kuvvet olarak alacak. iki tane üst olunca çarpıyordum. beş üzeri altı. E bir beş de burada var arkadaşlar. beş üzeri yedi olmuş olacak. E şimdi böyle olduğu zaman ne yapıyorum? Dereceleri çarpıyorum. Yazılmadıysa burada iki var. E dolayısıyla dört kere iki sekiz. sekiz kere ikiden de derece on altı olacak. Burası da beş üzeri yedi gelmiş oldu. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Öyle iki tane sayı söyleyeceğiz ki çarpımları üçü toplamları dördü verecek. Nedir onlar? üçe bir. Bak dikkat edersen büyük çarpanı sola yazdım. Sen de her zaman böyle yap. Tamam. Ee, üç kere bir üç. üç ile biri toplayınca da gerçekten dördü sağlıyor. Bakın derecesi iki. Burada da iki çarpanı var arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu formülü uygulayabilirim. Buradaki yazdığım üç ve bir neydi arkadaşlar? Bunları kök içerisinde yazıyordum. Kök üç artı bak kök bir. E kök bir zaten bir demek arkadaşlar. Dolayısıyla bunun cevabı kök üç artı bir olacak. Buradaki işaret eksi olsaydı o zaman kök üç eksi bir olacaktı. Tamam. Şimdi alttakine bakalım. Öyle iki tane sayı söyleyeceğiz ki çarpımları yirmi biri, e, toplamları da onu verecek. Ne onlar? yediye üç. Bak büyük çarpanı sola yazdım. Bakın gerçekten de yedi kere üç yirmi bir. yedi ile üç topladığım zaman da buradaki onu veriyor. Burada da iki var. Derecemiz de iki. O zaman bu formülü uygulayabiliriz. Ne olacak? Bulduğum sayıların köklü olarak yazacağım. Kök yedi, kök üç. Buradaki işaret eksi olduğundan dolayı buraya eksi yazdım. Tamam. Şimdi buna bakalım. Ya hocam kökün derecesi iki. Tamam. O zaman ben hemen direkt bu formülü uygulayamıyorum. Niye? Şu ön tarafta arkadaşlar şurada bu, buradaki kökün önünde iki çarpanın olması gerekiyor. Var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Oluşturacağız. Şöyle. kırk sekiz demek ne demek arkadaşlar? on altı çarpı üç demek değil mi? Değil mi? Evet. Hatta, hatta ben şu on altıyı da şöyle yazsam. dört kere dört yazsam bir de çarpı üç var. Gerçekten de dört kere dört on altı. üç ile çarparsam kırk sekiz. Ben iki çarpanını oluşturmak istiyorum ya. O zaman buradaki dördün bir tanesini dışarı çıkartayım. Bak şu normalde bu dört de dışarı çıkartıyor ama bunu çıkarmama gerek yok. Niye? Ben çünkü buradaki kökün önündeki çarpanın iki olmasını istiyorum. Tamam. Dolayısıyla bunların ikisi, içi çarpım durumunda olsun. iki kök dört kere üçten on iki gelmiş oldu. Yani ben burayı nasıl düzenleyecekmişim? yedi artı bak iki çarpanı geldi. Kökün içerisi de ne oldu arkadaşlar? on iki olmuş oldu. Şimdi benim istediğim formata geldi. Şimdi öyle iki tane sayı söyleyeceğiz ki çarpımları on ikiyi, toplamları yediyi verecek. dört ile üç değil mi bunlar? dört kere üç on iki, dört ile üç toplarsam yedi. E dolayısıyla bunları kök dışarısında, kök içerisinde yazacak olursam işaretimiz artı kök dört artı kök üç. E kök dört zaten iki demek arkadaşlar. iki artı kök üç olarak bulmuş oluruz. Tamam. Hadi bakalım.
Örnek yirmi üçe bakalım. Dene bakalım benden önce. Aynı sonucu bulabileceğiz mi? Bakın olduğuna göre x değerini bulunuz diyor arkadaşlar. İki tane e, iç içe geçmiş kök var. Bak bunun yazılması derecesi ikidir. Değil mi? Dolayısıyla dereceleri ne yapıyordum? Ben çarpıyordum. üç ile ikiyi çarparsam derecesi altı olacak. Burası üç çarpı. Bakın arkadaşlar önce iki tane iç içe geçmiş kök var. Ama şurayı önce ne yapıyordum? İçeri atıyordum. Şuradaki üçü içeri atıyordum. Atarken şurayı dereceyi kuvvet olarak alıyordum. üçün küpü çarpı bir de arkadaşlar burada dokuz çarpanı var. E dokuz da üçün karesi olarak yazamam mı ben? Yazarım. E dolayısıyla arkadaşlar bakın şu halde olmuş oldu. Son. E şimdi hatta şurada derecesi üç. E iki, burada yazılmadıysa ikidir. İç içe dereceler olduğu zaman dereceleri yine ne yapıyorum? Çarpıyorum. iki kere üçten altı. E burası üç üzeri üç ile üç üzeri ikiyi bakın tabanları eşit, çarpım durumunda üstleri toplarım. E üstlerini topladığım zaman üç üzeri üç artı ikiden beş gelecek. Eşittir üç üzeri x. Şimdi arkadaşlar bakın bunların dereceleri aynı değil mi? Aynı. O zaman ben bunları bir kök altında yazma hakkına sahip. Önceki derslerimizden hatırlıyorsunuz. Burası altı. üç ile de üç üzeri beşi ne yaptım? Tek kök altında yazdım. Eşittir üç üzeri x. E burada yine tabanlar eşit, çarpım durumunda üstlerini toplayabilirim. Bunun kuvvetinde bir var. bir ile beşi toplarsam altı yapacak. Eşittir üç üzeri x. E bunlar zaten birbirini götürdü. üç eşittir üç üzeri x arkadaşlar. Bunun kuvveti bir ya. Tabanları aynı. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanabilmesi adına x'in de bir olması gerekiyor. Tamam. yirmi dörde bakalım şimdi. İşleminin sonucu sonucunu bulunuz diyor. E şimdi arkadaşlar bakın derece iki. Burada kökün önünde iki tane iki çarpanı var. E o zaman ne yapacağız? Bizim bildiğimiz formülü uygulayacağız. Neydi? Öyle iki tane sayı söyleyeceksin ki çarpımları altıyı, toplamları beşi versin. Ne onlar? E beş ile bir değil mi? Pardon. üç ile iki değil mi? üç ile iki. üç kere iki altı. üç ile ikiyi topladığım takdirde beşi veriyor. Bak büyük çarpanı sola yazdım. Dolayısıyla bir bölü ne olacak? Bu bulduğum sayıları kökün içerisinde yazıyordum. Kök üç, işaretimiz eksi olduğundan dolayı eksi kök iki. Artı bir bölü, e bu da aynısı değil mi? üçe iki ya. Dolayısıyla aradaki şart artı olduğundan dolayı kök üç artı kök iki olacak. E tamam, şimdi ne yapacağım? Rasyonel yapmak için paydayı eşlenikle çarpacağım. E eşlenikle çarpmak için kök üç artı kök ikiyi kullanacağım. Bunda da kök üç eksi kök ikiyi kullanacağım arkadaşlar. Tamam. E şimdi pay kısmını kök üç artı kök iki ile çarparsam bu olur yine. bir ile çarpıyorum yani, değil mi? Payda kısmı da kök üçün karesi üç, kök ikinin karesi iki. İşaretimiz eksi. Artı burada da kök üç eksi kök iki ile genişlettik. Paydamız da kök üçün karesi üç, kök ikinin karesi iki. İşaretimiz eksi. E şimdi arkadaşlar bakın üç eksi ikiden ne geldi? bir. E burası da bir.
E, o zaman bizim ifademiz kök üç artı kök iki artı kök üç eksi kök iki oldu değil mi? Çünkü ben bu ifadeyi bire böldüğüm zaman yine şu gelmeyecek mi? Evet. E bunu da bire böldüğüm zaman yine bu gelmeyecek mi? Tamam. Şimdi artı kök iki ile eksi kök iki birbirini götürecek. Kök üçte kök üçü toplarsam da iki kök üç gelmiş olacak. Tamam. Şimdi bir tane orijinal bilgi notumuz var. Okuyalım. Neymiş? Bak eğer diyor kökün derecesi çiftse, iki n çift demek ya. Tamam. Burada da iki, iki m çift. Ya hocam çift olduğunu nerede anlıyoruz? Ya biz sayı çiftse arkadaşlar iki çarpanı kesinlikle olmalıdır. Yani ikinin katıysa o sayı çift sayıdır. Tamam. Tam sayılardan bahsediyoruz. X eşittir sıfır ve y eşittir sıfır olmalıdır. Tabi m, n, l ne olacak? Pozitif tam sayılar olacak arkadaşlar. Peki bunun sebebi ne? Ya kökün derecesi çiftse ne oluyordu? Nasıl tanımlıydı arkadaşlar? Sıfırdan büyük veya eşit oluyordu. Değil mi? Yani negatif olabilir mi kökün derecesi çiftken? Olamaz. Dolayısıyla alabileceği en küçük sayı sıfır veya sıfırdan büyük olacak. Anlaştık. E peki bak buradaki iki tane köklü ifade toplanmış. Sonuç sıfırsa o zaman bunun da sıfır olması lazım. Bunun da sıfır olması lazım. Başka bir şansı yok. Yani x eksi üçün sıfır olması lazım. Buradan x'i üç olarak buluruz. Burada da x çarpı y artı on beşin sıfır eşit olması lazım. E, x'i zaten üç olarak buldum. Şunun yerine üç yazarsam üç ile y'yi çarpıyorum. üç y. Artı on beşi de diğer tarafa attım. Eksi on beş oldu. Her tarafı da üçe bölüyorum. üçler sadeleşti. Y eşittir on beş bölü üç beş yapar. Eksi beş geldi. Bizden ne istiyor? X eksi y. E, x'i üç olarak buldum. Şu e, sorudan gelen eksi. Y'yi de ben eksi beş buldum. Bu parantez açılacak. açılacak. Eksi ile eksiyi çarparsam artı beş olacak. üç artı beşten de sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Köklü denklemlere bakalım şimdi arkadaşlar. Köklü denklemlerin çözümü yapılırken denklemi kökten kurtarmak gerekir. Evet, denklemi kökten kurtaracağız. Hatta bir de devam, devam edelim. Şöyle köklü ifadeyi yalnız bırak diyelim. Tamam, mümkünse, mümkünse yalnız bırakacaksın. Şimdi olduğuna göre x değerini bulunuz. Şimdi köklü ifadeyi yalnız bırakmak adına ikiyi diğer tarafa atayım. Burada kök iki x eksi üç eşittir beş eksi ikiden de üç geldi. Şimdi arkadaşlar kökten kurtarmak için de bak bunun derecesi iki değil mi? Evet, kökten kurtarmak için o zaman her tarafın karesini alacağım. Bak buradaki derece üç olsaydı üçüncü kuvvetini alacaktım. beş olsaydı beşinci kuvveti alacaktım. Tamam. E tabi sol tarafa e, karesini aldıysam sağ tarafın da karesini alacağım. Niye? Çünkü denklemde arkadaşlar her iki tarafa da aynı muameleyi yaparsam eşitsizlik, e, eşitlik değişmeyecektir. O yüzden.
Şimdi bak buradaki kareyle bu birbirini ne yaptı? Götürmüş oldu. Ya hocam burası çift. Karesini aldığım zaman bak bu mutlak değer olarak çıkmak zorunda. Değil mi? Tamam, bunu çıkaracaksın. Bunu bu şekilde çıkaracaksın. Eşittir üçün karesinden de dokuz gelecek. E sen mutlak değerli ifadeyi nasıl bulman gerektiğini biliyorsun. Nasıl çözmen gerektiğini. İki türlü çözüyorduk. iki x eksi üç eşittir dokuz veya iki x eksi üç eşittir eksi dokuz. Buradan iki x eşittir. Diğer tarafa atarsam dokuz artı üçten on iki gelecek. Her tarafı ikiye böldüm. X'i altı olarak bulduk. Veya iki x eşittir. Eksi üçü diğer tarafa attım. Eksi dokuz artı üçten eksi altı geldi. Her tarafı ikiye böldüm. X'i eksi üç olarak bakın bulmuş oldum. Şimdi hangisini alacağız tabi? Bak x yerine eksi üç yazacak olursam şurada iki çarpı eksi üç eksi altı. Eksi üç de burada var. Bak karekök ifadenin içerisinde oluyor? Eksi oluyor. Olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla x'i eksi üç ben alamam. X yerine ne yazmam gerekiyormuş? altı yazmam gerekiyormuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Dolayısıyla cevabımız bakın altı gelecek. Şimdi yirmi yedinci örneğimize bakalım. Bak bu da sende. Olduğuna göre x değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar kökten kurtarmak istiyoruz değil mi biz x'i? Evet. Buradaki en dıştaki kökün derecesi kaç? beş. O zaman kökten kurtarmak için bunun beşinci dereceden kuvvetini alıyorsam bunun da beşinci dereceden kuvvetini alacağım. Şimdi bu beşler birbirini götürecek. Sonra ne kalacak? yirmi yedi artı yirmi yedi artı küp kök x eksi bir eşittir. ikinin beşinci kuvvetini alınca da otuz iki geldi. Bakın köklü ifadeyi yalnız bırakacaktık. Dolayısıyla bunu bu tarafa atayım. Ne kaldı? Küp kök x eksi bir eşittir. otuz iki eksi yirmi yediden beş kaldı. Tamam. Köklü ifade arkadaşlar yalnız. E, dolayısıyla kökten kurtarmak için bak buradaki derece üç ya. O zaman üçüncü kuvvetini alıyorum. Buranın da üçüncü kuvvetini alıyorum. Bunlar birbirine götürdü. Burada x eksi bir kaldı. beşin küpü de yüz yirmi beştir. Bunları ezbere biliyorsun artık. X de buradan bunu bu tarafa atarsam yüz yirmi altı olarak gelmiş olacak. Bizden de zaten o isteniyor. Tamam. Bu da sende. Bu da sende. Bunu da deniyorsun. Olduğuna göre x değerini bulunuz diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bak ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar her tarafın karesini alayım ben. Bak niye buradaki derece iki ya? O yüzden karesini alayım. Tam da buradaki ifadenin de neyini alacağım? Karesini alacağım. Kare ile karekök birbirini götürecek. Burada iki kök x kaldı. Eşittir. Burada ne kaldı arkadaşlar? Bak dördün karesini aldım ya. on altı değil mi? Evet. on altı. Değil mi? E dolayısıyla, dolayısıyla hatta bak şöyle yapsam olur mu? Bak bir adım daha pratikleştirsek işi.
Şimdi arkadaşlar ben burada kare alma işlemi yaptığım zaman burası kökten kurtuluyor ama bak sağ tarafta da karesini alınca burası kökten kurtulmuyor. Çünkü iki ile üç sadeleşmiyor. O zaman direkt şöyle desem. Bak bu derece iki, bu derece üç ya arkadaşlar. iki ile üçü ben payda eşitlesem kaçta eşitlerim? altıda eşitlerim. O zaman direkt ne yapayım? altıncı dereceden kuvvetini alayım. Şöyle. altıncı dereceden. Bunun da altıncı dereceden alayım. Tamam. Şimdi o zaman ne olacak? altı ile bu kök sadeleştirdiği zaman, sadeleştirdiği zaman ne olacak arkadaşlar? iki kök x'in üçüncü kuvveti olmayacak mı? Bak altı ile ikiyi sadeleştirince burada üç kalacak ya. Tamam, bu şekilde yaptık. Eşittir. Burada da altı ile üçü sadeleştirince burada iki kalacak. Yani ne olacak? dördün karesi kaldı burada da. Anlaştık. E şimdi arkadaşlar bak buradaki ifadeyi ne yapacağım? ikinin küpü sekiz. Kök x'in küpü var değil mi? Tamam. Sağ tarafta da dördün karesi. Yani on altı. Şimdi her tarafı sekize bölersem bir. on altıyı sekize bölersem iki. Şimdi kök x'in küpü eşittir iki ifadesi gelmiş oldu. Biz ne yapacağız? Buradan x'i bulacağız arkadaşlar. Bulalım. Şimdi bak ben burayı şöyle yazabilir miyim? Bak şurayı x'in kuvveti bir ya. Bunun derecesi de yazılmadıysa iki. X üzeri bir bölü iki. Bir de bunun üçüncü kuvveti var. Eşittir iki değil mi? Bak iki tane üst olunca çarpılmıyor muydu? Şöyle yazıyorum. X üzeri bir bölü iki ile üçü çarparsam. bir bölü iki ile üçü çarparsam burası ne olacak? üç bölü iki olacak. Eşittir iki. E şimdi arkadaşlar bakın ben neyi arıyorum? X arıyorum. Burada x'in üç bölü ikinci kuvveti var. X'i bulabilmek için ne yapmam lazım? iki bölü üç ile çarpmam lazım. Bak çarpmaya göre tersi olsun ki üçler sadeleşsin, ikiler de sadeleşsin, kuvvet de bir olsun. Tamam. E peki ben bunun iki bölü üçüncü kuvvetini alıyorsam bunun da iki bölü üçüncü kuvvetini almam lazım. Bak bu yöntemi öğrenirsen çok iyi olur. Çünkü ileride e, kullanacağız arkadaşlar bunları. Burada x kaldı sadece. Burada da şöyle iki bölü üçü şöyle yazamaz mıyım ben? ikinin karesi şöyle dereceyi de üç olarak yaparım. Gerçekten de iki üzeri iki bölü üç değil mi? Bak bunun aynısı geliyor işte. E dolayısıyla buradan üçüncü dereceden ikinin karesi de dört yapar. X'i bu şekilde bulmuş oluruz. Tamam. Bir sürü yol var arkadaşlar. İstediğin yoldan bul. Yeter ki doğru olsun yani. yirmi dokuza bakalım şimdi. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan x sayısının sembolü bu şekilde tanımlanmış. Örnek de vermiş. Bak on altıyı yazmış. Dörtgenin içinde olduğundan dolayı dereceyi dört yapmış. Tamam. Başka bir şey yok. Sonucu da zaten on altı dediğimiz iki üzeri dört. Şöyle iki üzeri dört. Bunda zaten dördüncü dereceden kuvveti var. dörtler birbirine götürdüğü zaman iki kalmış. Bu yani. Şimdi o zaman iç kısımdan başlıyorum.
iki üzeri x artı bir, bakın derecesi bak şöyle değil mi? Derecesi üç değil mi? Tamam. O zaman bak ben bunu da şöyle yazabilir miyim? iki üzeri x artı bir bölü üç. Bu şekilde yazabilirim. Şimdi dış kısmında ne var? Şöyle kare var. Değil mi? O zaman bak ben bunu nasıl yazıyorum? iki üzeri x artı bir bölü üç derecesi ne olacak arkadaşlar? Dörtgen olduğu için dört. O zaman bak ben bunu da şöyle çıkarabilirim. X artı bir bölü üç dereceyi de ne yapıyorum? Paydaya yazıyordum. Bu şekilde yazarım. Bakın birincisini aynen yazarsam iki üzeri x artı bir bölü üç, ikincisi de bu ya arkadaşlar. Bunu da ters çevirip çarpacağım. Yani bir bölü dört ile çarpacağım. E dolayısıyla x artı biri bir çarparsam iki üzeri x artı bir ile biri çarptım. X artı bir oldu. üç ile de dördü çarpınca ne oldu? on iki oldu. Tamam. Şurayı hallettik. Buymuş arkadaşlar. Bu eşitmiş. Neye? Şuna. Bu da dört üzeri x eksi üç. Bakın bu da altıgenin içerisinde olduğundan dolayı derecesi ne olacak? altı olmuş olacak. Tamam. Ben bunu da arkadaşlar dört üzeri x eksi üç bölü dereceyi payda yazıyorum ya, bu şekilde yazabilirim. Bak burada ikinin kuvveti şeklinde yazdım. O zaman bu dördü de gideyim ikinin karesi şeklinde yazayım. Kuvvet de x eksi üç bölü altı. E bak ben şimdi iki tane üst olunca çarpmıyor muydum bunları? Evet. O zaman çarpacağım zaman arkadaşlar şu iki ile altıyı sadeleştirirsem bak burada üç olacak. Dolayısıyla burada iki üzeri x eksi üç bölü üç kalmış oldu. E şimdi tabanları aynı. E bu eşitliğin sağlanabilmesi için kuvvetlerin de ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani x artı bir bölü on iki eşittir x eksi üç bölü üç. İmkanım varsa aynı tarafta olanları sadeleştirelim. üçe bölersem bir, on ikiyi üçe bölersem dört. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparım. bir ile x artı biri çarparsam x artı bir olur. dört ile x'i çarparsam dört x, dört ile eksi üçü çarparsam eksi on iki. Bilinenleri bilmeyenleri bir tarafa atacak olursam üç x eşittir on üç. Her tarafı üçe bölersem x'i on üç bölü üç olarak on üç bölü üç olarak bulmuş oluruz. Tamam. Evet. Şimdi otuzuncu örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda verilen köklü sayıların yaklaşık değerini karşılarına yazınız diyor. Bak yaklaşık değeri bulurken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu kök ikiyi yazıyoruz. Kök ikiden önceki tam kare ifade ne arkadaşlar? bir. Öyle değil mi? Bunu da kök içinde yazıyorum. Peki ikiden sonraki tam kare ifade nedir? Hı? ikiden sonraki tam kare ifade ikidir. Değil mi? Pardon, dörttür yani karesel ifade dörttür. O dördü de kök içerisinde yazıyorum. Şimdi bakıyorum. Tamam. Şimdi bu kök bir dediğim arkadaşlar bir değil mi? Evet. Bu kök iki. E, kök dört dediğimde iki. Yani kök iki dediğim arkadaşlar birden büyük.
O zaman kök ikinin yaklaşık değerini bulurken diyeceğim ki ya birden büyük ama ne kadar büyük? Onu da şöyle belirliyoruz. Bak şimdi şuradaki iki ile bir arasındaki fark ne? bir. Şuradaki iki ile dört arasındaki fark ne? iki. Şuradaki biri alıyorum. biri neye böleceğim? bir artı ikiye böleceğim. Yani üçe böleceğim. biri üçe bölecek olursam da ne olacak? birin içinde üç yok. bir sıfır. Bir virgül buraya. Onun içinde üç, üç. üç kere üç, dokuz. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Tamam. Bu şekilde devam etmiş olacak. Yani bak ben zaten tam kısmını buldum ya, virgülden önceki kısmı. O yüzden virgülden sonraki kısma bakacağım. Yaklaşık olarak üç, üç, üç böyle gidiyor. Biz de hatırlarsanız bak ben size demiştim ya, kök iki, kök üç ve kök beşin yaklaşık değerlerini hesaplarken bunu bil demiştim ezbere. bir virgül dört küsür. Bu bir virgül yedi küsür. Bu da iki virgül iki küsür demiştim. Bak burada bir virgül üç küsür gibi bulduk ya. Bak bir virgül dörde gerçekten yaklaştık yani. Değil mi? Yaklaşık değerini bulurken bu şekilde yapmış oluyoruz. Ben yine buraya bir virgül dört küsür yazacağım arkadaşlar. Şimdi kök yediyi bulurken de yaklaşık olarak kök yedi. Kök yediden önceki tam kare ifade nedir? dörttür. Onu kökün içerisinde yazıyorum bak dördü. yediden sonraki tam kare sayı nedir arkadaşlar? dokuzdur değil mi? O dokuzda ne yapacağım? Kökün içerisinde yazacağım. Şimdi kök dört dediğim iki, kök yedi burada. Kök dokuz dediğimde üç değil mi? Evet. Demek ki bu kök yedi ikiden büyük olacak ya. Demek ki arkadaşlar kök yedi dediğimiz iki virgül küsür olacak. Peki ne kadar küsür? Şu kadar. Bak yedi ile dördün arasındaki fark ne? üç. yedi ile dokuz arasındaki fark ne? iki. Ne yapacağım burada şimdi? Şuradaki üçü üç artı iki ikisinin toplamına böleceğim. beş. Anlaştık mı? Burada da üçü beşe bölerken içinde yok arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle yapacağız. altı defa. altı kere beş otuz. Yani ne oldu? Virgülden önceki kısmı iki olarak hesaplamıştım. Virgülden sonraki kısımda ne yaptı? altı yapmış oldu arkadaşlar. Kabaca bu şekilde diyebiliriz. Tamam. Şimdi e tamam, bunun yaklaşık değerini hesapladım. Şimdi kök yedinin yaklaşık değeri iki virgül altı ya. E bunu da iki ile çarptığım zaman zaten ne olacak? beş virgül ikili bir şey olmuş olacak yani. Tamam. Şimdi bakın bunun yaklaşık değeri de bunun yaklaşık değeri de artık kök ikininkini biliyorum ben burada hesapladım. Bir daha aynı şeyleri yapmaya gerek yok. bir virgül dört küsür. E beş ile bir virgül dört küsürü çarparsam yedi virgül küsür. E bunda da biri toplarsam sekiz virgül küsür yapmış olacak yani. Şöyle sekiz virgül küsür yapmış olacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama bak bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Şunları kesinlikle ama kesinlikle ezbere bil. Bunları ezberle. Genelde en fazla bunlar yoklanır arkadaşlar. Tamam.
Evet. Şimdi kapanışı e, iki bin on sekiz yılında çıkmış T Y T sorusuyla ne yapacağız? Yapacağız arkadaşlar. Okuyalım hemen. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre. Tamam. Üst bölmesi ise sıfır virgül beş metre yüksekliğindedir. Göstermiş. Buzdolabının üst bölmesinin üzerine bakın şeklinde bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buraya yapıştırılmış. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bak bu süs. Şuradan şuraya kadar olan mesafe bir buçuk değil mi? Evet. Süse S diyelim. Ya bu bir buçuktan büyük değil mi? Şuradaki şunun tamamı da sıfır virgül beş değil mi? E bunun boydan boya arkadaşlar bir, bir buçukla sıfır virgül beş toplarsam iki, iki değil mi? Demek ki tamamı da tamamı da ikiden küçük. E dolayısıyla bu süsün ne olması lazım? bir buçukla iki arasında olması lazım. Bak kök ikinin yaklaşık değeri neydi? bir virgül dört küsürdü. Kök üçün yaklaşık değeri bir virgül yedi küsürdü. Kök beşin iki virgül iki küsürdü. Bak bunlara bakmaya bile gerek yok. Çünkü ben bir buçukla iki arasına bakıyorum. bir buçukla iki arasında olan bak bu değil mi? Hı? Doğru cevabımız B. Bak ezbere bildiğin zaman ne kadar kolay olmuş oluyor. Ö S Y M yokluyor yani bunları. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Köklü ifadelerin de sonuna gelmiş olduk. Bana sorarsan üslü sayılar, köklü sayılar işlem yeteneğinin çok artıracağın konular. Ara ara bunları çöz arkadaşlar. Muhakkak ama muhakkak benden sonra, benden sonra biraz dinlendikten sonra arkadaşlar kesinlikle kağıdı kalemi eline al. Tek başına yapabilir hale kendini getirmeye çalış. Bol bol tekrar, bu işin sırrı bu. Tamam mı? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.